Bölgede terör estiren IŞİD'le mücadele için Fransa'nın başkenti Paris'te yaklaşık 30 ülkenin temsilcileri bir araya geldi. IŞİD'e karşı küresel mücadele planının masaya yatırıldığı konferansta Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu temsil etti. Paris'ten seslenen Irak Cumhurbaşkanı Fuat Masum, uluslararası toplumu IŞİD'le mücadele için Irak'a havadan müdahale etmeye çağırdı.
داعش خلال هذه الأشهر جرائم إبادة جماعية وجرائم تطهير عرقي وديني ضد الآلاف من المواطنين، وما زالت عشرات الآلاف من العوائل العراقية.
Irak tarihinin en korkunç terörist grubuyla karşı karşıya. IŞİD kadın çocuk demeden kendisi gibi düşünmeyen herkesi işkence yapıyor ve öldürüyor. Uluslararası toplumu IŞİD'e karşı Irak'a havadan müdahaleye çağırıyoruz.
Fransa Cumhurbaşkanı Hollande ise Irak'a gerekli malzemeleri gönderdiklerini söyledi.
Le combat des Irakiens
Irak'a askeri yardım da gerekli. Fransa olarak bölgeye gerekli malzemeleri gönderdik.
est donc aussi.
Örgüt Irak ve Suriye'ye yerleşti ve bütün dünyayı tehdit eder seviyeye geldi.
Nous devons nous engager ensemble. C'est le sens de cette conférence.
Konferansa katılan ülkeler Irak'a askeri destek dahil gereken yardımı gönderme kararı aldı. Ayrıca şiddet sebebiyle yerlerinden olanlara ve mültecilere gereken insani yardımın yapılacağı açıklandı. Fransa Dışişleri Bakanı Laurent Fabius ise Fransız jetlerinin birkaç gün içinde Irak semalarında keşif uçuşlarına başlayacağını duyurdu. IŞİD'in mali kaynaklarının kurutulması için ilerleyen günlerde Bahreyn'de uluslararası bir konferans düzenlenecek.